Selçuk Masta. Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selçuk. Yaklaşık on gün önce bir oyunun kodu geldi. Lego Builder's Journey. Lightbrick Studio adına Jacqueline Borrego tarafından gönderildi kod. Kendilerine teşekkür ediyorum. Oyunun çıkmasına on gün kala kod gönderdikleri için aslında galiba ilk kez başıma böyle bir şey geliyor. Genelde ya bir iki gün önce gönderildi ya da oyun çıktığı gün gönderilirdi. Ben daha oyun çıkmadan oyunu tecrübe etmiş, hatta oyunu bitirmiş durumdayım. Ve size birazcık bu oyundan bahsedeceğim. Oyunu Nintendo Switch'te oynayıp bitirdim. Hali hazırda iOS'ta, Apple Arcade'de sanırım varmış. Ve bugün itibariyle muhtemelen bu videoyu yayınladığım saat itibariyle de hem Nintendo Switch'te hem de Steam'de satışa sunulmuş olmalı. Hatta Epic'te de olmuş olmalı. Siz gene kontrol edin. Ben şimdi size videoda bilgilendirme adına fiyat bilgisi de verecektim ama şu an ne Steam'de fiyat bilgisine ulaşıyorum. Bugün yirmi ikisinin sabah saatleri. Şu an itibariyle fiyat yok. E, Nintendo'nun sitesine de baktım. Orada da fiyat yok. Bunu e, kaç paradan satacaklar emin değilim ama siz tabii ki bu videoda izleyeceklerinize göre kendi kafanızda bir fiyat biçersiniz. Yani verilen fiyata göre e, eder mi etmez mi siz karar verirsiniz. Birazdan oynanış göstererek de üzerine konuşacağım. Öncelikle oyunun biraz neye benzediğini size açıklayayım. Oyun çok rahatlatıcı, terapi gibi diyebileceğim bir oyun. Bir puzzle oyunu, çok zorlamıyor sizi puzzle'ları. Arkada böyle ambiyans müzikleri sizi rahatlatıcı, yani şu an YouTube'a e, relaxing sound tarzı şeyler yazsanız işte bu oyunun içine o tarz şeyleri direkt koymuşlar. Yani bu oyunu oynarken arkadan öyle bir ekstra bir müzik açmanıza gerek yok. Oynanışa çok uyan müzikler kullanmışlar. O açıdan çok başarılıydı.
Like atanları çok seviyorum.
Normalde Lego oyunlarını açıkçası çok sevmem. Niye? Çünkü mevcut markaları oyunlaştırarak biraz daha böyle basit hallerini bize sunuyorlar. Biraz da yani o markanın etinden sütünden yararlanma olarak görmüşümdür hep. Lego Harry Potter'lar, Lego Batman'ler, Lego Marvel'lar böyle e, çok da ilgimi çekme, çekmezdi yani bugüne kadar. Hala da o tarz oyunlar çekmiyor. Ama bu oyun gerçekten bir Lego oyunu gibi, yani Lego'nun Harry Potter oyunu değil de gerçekten bir Lego oyunu. Lego parçalarıyla bir şeyler yaptığımız, size verilen puzzle'ları Lego parçalarını kullanarak çözdüğümüz bir oyun olmuş. Bu açıdan gerçekten beğendim. Oyun zaten çok uzun değil. Yaklaşık iki iki buçuk saat içerisinde finali gördüm. Dediğim gibi hiç zor puzzle'ları yok. Gerçekten sizi oyunun başına oturttuğunda sakinleştirerek bir şeyler çözmenizi sağlayan bir oyun. Normalde ben puzzle oyunlarını severim ve o oyunlar bir yerden sonra beni çıldırtacak seviyede zorlaşır. Bu hiçbir zaman öyle bir zorluk piki yapmıyor. Hep belli bir seviyede gidiyor. Bir yerden sonra sadece işte neyi nereye takacağınızı birazcık şöyle üç dört dakika uğraşıyorsunuz ama onu çözdükten sonra oyunun geri kalanında da o çözdüğünüz ve öğrendiğiniz mekanizmayı kullanıyorsunuz zaten. En başlarda böyle minik minik Lego parçalarıyla bir puzzle çözme, bir oyun ilerletme kısmı karşımıza çıkarken oyunun sonlarına doğru Benim de çok aşina olmadığım bu yeni nesil Legolar devreye giriyor. Artık motorlu mekanizmalar, bir yerden sonra algoritmalar, onlara da giriyor ve aslında hiç çok zorlaşmıyor ama tanıdığımız Lego'dan da biraz uzaklaşıyor. Muhtemelen ben ve benim yaşıtım olanlara tanıdık gelmeyecektir. Eğer Lego ile çok haşır neşir değilseniz. Biraz daha genç nesil bu Lego tasarımlarını muhtemelen biliyordur. Çünkü içerisine gerçekten motor tasarımları falan da girmiş. Motorlu bir şeyler de bir yerden sonra yapıyoruz. Çok kısa oyunun konseptini özetleyeyim. Oyun aslında neredeyse hiçbir şey anlatmıyor. Yani diyalog zaten yok. Ama iki kişinin ki çözemedim bunları. Yani baba oğul da olabilirler, anne oğul da olabilirler. İki Lego karakterinin birbirine kavuşma, birbirinin peşinden yolculuk etme hikayesi diyebilirim. Bu yolculuk etme kısmında bazen köprü kuruyoruz Lego parçalarıyla ki karakterimiz yolculuğa devam edebilsin ve karşı tarafa artık dediğim gibi annesi veya babası hangisi ise ona doğru ilerleyebilsin diye. Yeri geliyor bir oyunun sonlarına doğru özellikle motor mekanizmaları devreye girdiğinde o motoru çalıştırmak için gerekli puzzle parçalarını, daha doğrusu Lego parçalarını doğru yerlere koyarak burada birazcık deneme yanılma da güzel iş yapabiliyor. Eğer ne yapacağınızı hiç bilmiyorsanız gerçekten oyun size yardımcı oluyor. Zaten bir parçayı seçtiğinizde rastgele bir yere gitmiyor. Bayağı yerleştirilebilir yerler otomatik hedef alma sistemi gibi direkt oraya oturuyor. Ve siz bir yerden sonra deneye yanıla, aa bu buraya oturuyormuş, aa bunu buraya yapsam güzel olur şeklinde ilerliyorsunuz. İlerleme konusunda hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Terapi gibi bir oyun olduğunu e, iddia ediyorum. Eğer şans verirseniz sizin de hoşunuza gidecektir. Zaten çok uzun bir oyun olmamasıyla da sıkmadan finali görmüş ve bir oyun daha bitirmiş oluyorsunuz. Şimdi birazcık oynanışa geçelim. Bu anlattıklarımı size oyun görüntüleriyle perçinleyeyim. Ben şu an T V modunda oynayacağım tabi. Oyun elde oynarken dokunmatik ekranı destekliyor. Yani birazdan göstereceklerimi Switch'in dokunmatik ekranını kullanarak da yapabiliyorsunuz. Muhtemelen belki de bu şu an e, joysticklerle, yani bir gamepad'le e, oynadığımdan daha bir rahatlık sağlayabilir. Özellikle P C'de mouse'la oynamak çok daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi görüyorsunuz bizim kontrol ettiğimiz karakter şu soldaki küçük olan, karşı taraftaki büyük olana doğru bir köprü oluşturmamız lazım. Köprü oluştururken de karakterimizi bir yandan yürütebiliyoruz. İşte yön değiştirdiğim puzzle parçaları var. Daha doğrusu buna Lego demem lazım. Bunu unutuyorum, kusura bakmayın. Lego parçalarını alıp düzgün yerlere yerleştirebiliyorum. Şuradan bir köprü oluşturdum. Birden yeni bir parça geldi. Zaten ortamın nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. Aslında ben şu an çok konuşmasam muhtemelen o ambiyans müziklerini de daha iyi duyarsınız ama birazcık konuşmam gerekiyor artık. Evet, köprümü kurdum en azından karşıya geçecek kadar. E bu karakteri ne yürütüyor? Şu sarı parçalar yürütüyor. Zaten bizim karakter şu an bir adet sarı parçanın üzerinde. Bunu buraya koyduğum an adım atıyor. Bu kısmı birazcık e, yavaş ilerleyecek artık. Siz köprüyü kurduktan sonra evet bu karakteri tek tek yürütmek zorundasınız.
Ama ben sıkılmadım, sizi bilmem. Yani bir puzzle çözüyormuş hissi verdi bana. Bu karakteri böyle yürütüyorum. Ee, aralarında bir diyalog yok, bir şey yok. Ama kavuşuyorlar. O kavuşma hissini size veriyor. Ve durmadan tekrar kavuşmaya e, yöneltiyor sizi. Şimdi yeni bir puzzle çıkardı karşımıza. Oyun nispeten sizi özgür bırakıyor. Bakın size bu kadar parça vermiş. Bunları nasıl kullanırsan kullan diyor resmen. Burada muhtemelen başka çözümler de yapılıyordur. Ben şöyle bir çözüm yapmıştım. Şunları şöyle e, çaprazlama koydum. Hatta daha doğrusu e, bir basamak haline getirmiştim. Bu taşları da bu şekilde koydum. Bir yerden sonra e, gerçekten sizin yaratıcılığınıza kalmış. İşte bu karakteri minik minik hareket ettirerek yukarıya nasıl ulaştırırım? Bunun hesabını çok az, çok kısa yapıyorsunuz. Zaten oyun kendini ifade etmekte çok zorlanmıyor. Bir yerden sonra e, yol kendi kendine oluşuyor bile diyebilirim. Birkaç parça yerleştirdikten sonra gözünüze canlanıyor olay. Bunlar oyunun başlarıydı. Ben bütün oyunu bitirdiğim için bana bütün seviyeleri seçtiriyor tabii şu an. E, İleriki seviyelerden de bir minik bir kısım oynayayım. Çok da ileri olmayacak şekilde bir de o kısımları görün. Mesela şöyle bir sekans vardı. Karakterimizin altında tekerlekli bir şey oluştu. Ve baya baya araba yolu yapmaya çalışacağım açıkçası. Ve burada renklere uygun yapmam lazım. Mesela şuraya pembe koymam lazım ki e, o kenardaki renklere uyumlu olsun. Bunlara da dikkat etmenizi istiyorum bir yerden sonra. Mesela buraya mavi koymam lazım. Sağında mavi kubbe renkli şeyler var. Evet, bu uydu. Şimdi sarıyı alıyorum. Sarı şuraya uyacaktır. Şurada yeşil var. Yeşil de buraya uyacaktır. Ben yerleştikten sonra karakter otomatikman yolunu, güzergahını bulabiliyor. Zaten bir sonraki bölümü otomatik olarak geçiyor. Yine benzer bir sekans. Bence oyunu yeterince açıklamışımdır. Eğer bu gösterdiklerim hoşunuza gittiyse oyun muhtemelen bu video yayınlandığı an satışa çıkmış olacaktır. Dediğim gibi fiyat bilgisi alamadım ama yirmi ikisinde çıkacağı kesin. Hem Nintendo Switch'e hem P C'ye, Steam ve Epic'e geliyor oyun. Bir bakın diğer konsollara gelecek mi gelmeyecek mi gerçekten bilmiyorum. Fiyatına göre düşünülebilir bir oyunmuş. Kısa olması evet. Yani bu oyun için hem avantaj hem dezavantaj. Genel olarak oyunların kısa olması oyun severler için aslında dezavantajı olmasına rağmen bu oyunda tadımlık yetermiş. Yani bu oyun biraz daha uzasa sıkabilirmiş diye düşünüyorum. Çünkü ya mekanik çok üzerine koyacaklardı ya da böyle tadında bırakacaklardı. O yüzden eğer bir indirim kovalayabilirsiniz ileride, böyle dolar üzerinden, ya neyse fiyat bilgisi hiç vermeyeyim ya. Bu böyle oyunlara fiyat biçmek gerçekten zor. Çünkü bu bir hardcore oyuncunun oynayacağı tarzda bir oyun değil. Bu genel olarak oyun sever, böyle her şeyden birazcık oynayan insanın Bakacağı ve ilgileneceği bir oyun kesinlikle. Bu yüzden izledikleriniz ilginizi çekerse eğer bakabilirsiniz. Oyunun kodunu gönderdikleri için tekrardan Light Brick Studios'a teşekkür ediyorum. Ee, Lego Builder's Journey böyle bir oyundu. Puzzle ve ambiyans müzikleriyle bezenmiş gerçekten güzel bir tecrübeydi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşeceğiz zaten. Şimdilik hoşça kalın. Hadi bay bay.
Selçuk Gold ve üzeri destek olan herkese çok teşekkürler.